Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Ulf'la finalimiz var. Bakalım nasıl geçecek. üç bir yeneceğimizi düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Bakalım.
En baştan yapsana, konuş.
Ana Eren, Umut, şuna söylesene iki dakika kanka.
Olmak istiyorum. Arkada bağırayım işte, ne güzel ya.
Oğlum tam sonunda bağırdı. Bir daha çekeceğiz senin yüzünden.
Dönsün. Olmak istiyorum ölümsüz.
Nasıl hissediyorsun?
Gayet güzel hissediyorum.
Final hakkında düşüncelerin nedir? Sence Ulf nasıl bir rakip?
Wolf iyi bir rakip ama biz daha iyiyiz. Umarım zorlamadan kazanırız.
Peki kaç kaç kazanacağını düşünüyorsun?
üç sıfır atarız ya.
Hayırlısı. Çok büyük konuşuyor.
Hayırlısı mı?
Çok büyük konuşuyor.
Sen nasıl hissediyorsun? Önce onu sorayım.
Ben iyi hissediyorum. Genel olarak bayağı iyi hazırlandık. Bakalım. Yani hedefim en kısa sürede bitirmek ama uzarsa da sorun değil yani. Olabilecek şeyler.
Uzayabilir mi? Sence Ulf nasıl bir rakip?
Bence iyi bir rakip ama bir iki gömlek atlaması lazım. Yok lan öyle değil de.
Birkaç gömlek var aramızda ya.
Biz kendi oyunumuzu oynarsak sonucun ne olacağını bence siz de biliyorsunuz. O yüzden onu söylüyorum ben sadece. İnşallah kendi oyunumuzu oynarız. Onlara göre oynamayız yani. Demek istediğim şey o.
Efendim abi?
Vlog'a bir selam vermek ister misin diyorum.
Vlog mu?
Vlog.
Vay.
Tabii.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok iyi hissediyorum. Şu an kovak oynuyorum. Kovakla nasıl balon vuruyorsam Ulf'a öyle vuracağım.
Kovak'taki botlar gibi mi diyorsun yani Ulf?
Aynen öyle.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere geçen sene Ascension'da e, yine Pacific Esports olarak oynadık. E, o zamanlar bu B B L Edition Wraith V yetmiş beşin e, normal ilk çıkan halini, mavili halini kullanıyordum. E, o zamanlar çok fazla işime yaradı. Yani genel olarak e, eski bir model klavyeden geçmiştim onu ve teknolojik açıdan olsun hissiyat olarak gayet güzel bir klavyeydi. E, şimdi de sponsorumuz Wraith B B L ile birlikte bir işbirliği yaparak bunun B B L versiyonunu çıkardılar. E, gayet iyi. Fiyat performans açısından hiçbir sorun yaşamazsınız. yüzde yüz eminim bundan. Ve uzun bir süre kullandım çünkü. E, genel olarak bunu söyleyebilirim. Eğer satın almak istiyorsanız Wraith'in sitesine girip bu klavyeyi satın alabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla sınırlı bir üretim, haberiniz olsun.
O maçtan sonra abi.
Loita bu nedir?
Abi bu yaban mersini. İçinde üç tane küflü yaban mersini bulunmakta. Özellikle küfleri yiyorum.
Peki neden yiyorsun?
Fokus arttırıyor. Bir de seviyorum.
Ama adam flash da geliyor ya.
Eko, saçları boyamışsın.
Boyadık ya.
Bu sefer Laro'yu yenecek mi?
Hayırlısı.
Hiç kimse büyük konuşmuyor.
Asla.
Larok, peki sen Eko'yu yenecek mi?
İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Oğlum bu dostluk. Hep finallerde buluşuyorsunuz.
Kendi seviyemde buluşuruz inşallah.
İki Türk takımı partner olur mu sence?
Bence olur.
İster misin böyle bir şey?
İnşallah iki takım da partner olur.
Süper. Eko?
Mesela yaşın yetmiyor ki.
Ben kazansam da çıkamıyorum.
Nasıl lan?
Benim yaşım yetmiyor.
Sana sormayalım. <laughs>
Ve son şampiyon B B L Pacific Loita Lovers Rock Rose! Kraven!
Sahneye geldi ve az sonra haritaları göreceğiz.
Lovers ekstra yapmak isteyebilir ama Fabian izin vermedi. Loita'nın bir takası var ama yine hasar aldı o ve, en önemlisi arkadan gelen yavaş yavaş da bir oyuncular var.
ve
Eko geldi ama Larok Eko'yu buldu ve Neki'nin kili sonrası son kalan oyuncu Larok. bir vs birde ve Larok!
Larok! Yani Larok'la Loita sona kalıyorsa eğer her zaman imkan var.
Let's go B B L! Let's go B B L!
Comeback, hoş geldin. Eski takımını desteklemeye mi geldin?
Aynen öyle.
Ne düşünüyorsun peki final hakkında?
üç sıfır alırlar ya.
üç sıfır B B L Pacific kazanır diyorsun.
Her zaman B B L Pacific.
Peki Ascension şansını ne düşünüyorsun B B L Pacific'in?
Eğer Job Life falan çıkarsa iki takım zorlar. Enterprise, Job Life birbirlerini yenerler.
Teşekkür ederiz, çok sağ ol.
Odas Loita yakına kadar geldi. Loversack bir tane kill aldı. Bu son round olsun istiyorlar. Mükemmel T P Loita'dan ama zaten Loversack işi bitirdi, pişirdi ve çok zor işleri. Zaten Loita'nın farkında bile değiller ve Loita'nın T P'si sonuç getirmiş oldu günün sonunda. Neki kalan son isim belki Loita'yı vurdu fakat Loversack harika kapatmış oldu ve B B L Pacific.
Vuramadık ama hatırladık. Sahnedeki klima.
Sahnedeki, sahnedeki fena soğuk.
Evet.
Evet, onu kim var?
Ben paso round ortasında falan böyle şey alıyorum. El ısıtıcısı.
Çok mu soğuk sahne?
Çok. Ama biz sıcağız.
Ama eller, eller yanıyor. <laughs>
Aynen öyle.
Biliyor bir mermi isabeti buldu rakibin üzerine ultiyle gidecek ve çok başarılı enter alma konusunda Larok.
Tek var.
Ardından Asayt'e baskı artacak Larok buraya.
Oo! Atladı Larok. Takım arkadaşlarından info bekliyor ama bakan kimse yok. Larok bir kez daha dört kill. Bakalım on iki sekiz roundu nasıl oynanacak? Hızlı bir oyun var. Sop entry geldi ama Lloyd orada.
Görüşe bak.
Görüşe bakar mısın? Herkes orada görüldü. İki oyuncu main tarafında gelen killlerle beraber. Son kalan artık Eko olacak. O da gerilerden geliyor. Yeri belli. Main tarafında. Bir de dört pozisyon. Spike yerde onu alacak belki. Ultisi de var. Kullanacaktır büyük ihtimalle ama o gelmeden Larok geldi ve on üç sekizle beraber.
Gel abi. Lan! Gel gel. Let's go! Ya bir daha bağırmak lazım.
Hayırlısı abi, konuşmuyoruz. Daha bir map'imiz daha var. Rahat rahat oynayalım geçelim.
Arkadaşı onu yakalamayı başardı. Raze ultisinden çıkan bir takas var ama Kraven site'de başarılı ilkini aldıktan sonra ikinciyi de vuruyor ve zaman kazandıracaktır. Biraz kaçamak oynadı ama üçüncü kili de yine de kendisi aldı.
Vay vay vay. Rakibini arıyor. otuz saniye var ve iki tane mermisinde isabet var. Yerden bir tane bulldog aldı. Can durumu hala iyi. yüz elli canla beraber oynayacak. O da az yakın. Kutuya kadar girdi ve kutudan çıktı ve o Kraven!
Aa, vuramadı!
üçe dört. Bir Vice ultisi olduğunu hatırlatalım ve bu ulti kullanılacak, etkilenmiyor tabii ki Loversrock ve üçüncü killini aldı roundda ultiye karşı Larocca hazırlıklı ve artık son kalan isim Eko ve şampiyon huzurlarınızda yine yeniden B B L Pasifik.
üç tane harika haritayla beraber çok net bir Valorant oynayıp şampiyon olmayı başaran.
Abi, eşofman, eşofman.
Herkesin bir kupası var. Senin iki tane kupan var. M V P olmaya kazandın. Bu an şampiyonun, bu an B B L Pasifik'in şu anda tamamen onların.
Vereyim abi. T R Ligi'ne böyle.
Tabii tabii gel.
Şunu arkadan alsınız ha. Kaan görmeden.
O ne ya?
Abi M V P kupası.
Şu özelliği
Evet Okan Bey, final hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel bir rakibimiz vardı bence. Genç oyunculardan oluşuyor. O yüzden oyun bizimkiler için çok kolay geçmiş gibi gözükebilir ama izleyenler için e, rakibi hissettiğimiz bir maçtı. Ama dördüncü yıl üst üste Türkiye şampiyonluğu. Çocukları kutlamak lazım. Ellerine kollarına sağlık. E, böyle bir takıma sahip olduğumuz için çok mutluyuz.
Çok sağ olun Okan Bey. Abi üç sıfır kazandınız, nasıl hissediyorsun?
Sıradan şaka şaka. Çok mutluyum. Dördüncü üst üste ilk şampiyonluğumuzu kazandık. Ödülümüz bu ama umarım daha büyük bir kupa kazanıp seneye E M E A'da olmak hedefimiz.
Peki E M E A şansımızı nasıl görüyorsun?
Çok yüksek görüyorum. Yani bu sefer geçen seneden daha hazırız. Daha da büyük bir şansımız var. Altı takımın iki tanesi E M E A'ya gidecek. Bu bizim için çok büyük bir fırsat ve e, herkes biliyor ki en güçlü aday biziz.
Peki son olarak taraftarlara buradan söylemek istediğin bir şey var mı?
Her seferinde bizi yalnız bırakmıyorlar. Her seferinde buraya kadar geliyorlar ve inanılmaz destek veriyorlar. Onları çok seviyoruz.
Bizimle olmaya devam etsinler. Bizimle olmaya devam ettikleri sürece onları gururlandırmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu ve niceleri için bizi takip etmeye devam edin.